Bugün sizinle birlikte şakalar izleyeceğiz. Onu sakın yapmayın, tamam mı? Bazıları tehlikeli, bazıları tehlikesiz. Göreceksiniz. Yanlış söylediğiniz deyin. Tamam, şimdi başlıyoruz. Evet. Ya oha! Oha! Ulan ne yaptı ya lan? Evet. Oo! Oha, tükürdü. Oha! Lan ne yapıyor lan? <laughs> Evet şimdi kaka. Evet bak şaka yapıyor, şakaya bakın. Bak. Bu kaka değil, bu çikolata. Oo bak bağırıyor. Kaka zannetti. Bak böyle. Oo! Bak böyle. Hop hop. Oha! Lan vurdu yala kafasına. Oha! Lan oo! Oh ketçap döktü. Oo döktü lan. Oha! Bana gel. Oo! Lan defter ıslandı arkadaşlar. Oo! Oha! Ulan kendi öldü ya. Hop. Atamadı. Oo! Şaka yapacaklar.
Hey, baby. Hey, babe. Hey, be careful.
Ha şaka. Evet. Yapıyor. Oo! Şimdi de o 10 şeyini içecek. Bak bak ne yapacak bak. İçecek sonra ne yapacak? Gene mi düşecek? Gene mi düşecek? Oha! Lan içemedi ya. Bir içemedi ya. Bak. İçiyor bu suymuş. Annesinin üzerine içecek zannediyor. İçiyor. İçiyor.
İşedi. Sonra ooo! Nereye düştü?
Babe, let me show you a trick.
9. şaka bu. 9. şaka.
You ready?
Yes.
Okay. Watch this. Watch this.
Ama dökecek. Dökülür. Dökülür. Oo! Lan şimdi 10. şaka. Ne yapacak? Evet, buradan alacak. Ne yapacak? Evet. Oo! Erkek kardeşine vuracağına annesine vurdu.
I'm smart.
Bak. Ne yapacak? Oo! Ne yaptı? Evet. Lan gelecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Gitti, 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 gitti ya. Yere girdi ya. Ya yürü. Oha! Oha! <laughs> Oha! <laughs> Aa, Allah Allah da attı. Oo! Ben de. Evet. Oo. Bayılacak. Ketçap sürüyor. Evet. Pırt yaptı. 14. şaka. Arkadaşlar. Evet, ne yapacak 14. şakada? Evet, ne olacak? 14. şaka. Şimdi ne olacak? Oo! Ne oldu? Bak kendi kendine hareket ediyor.
Birileri de çok mutlu olsun. Heh.
Evet, hareket ediyor.
İçin.
Hareket.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Oha!
Çiminimin eline de konmuştu.
Kendinden Aa, bu hareket ettiriyor. Oo! Oha! Tam nereye fırladı? 16. şaka neymiş? Hop. Oo!
Mini mini bir kuş donmuştu.
Ulan defter fırladı ya. Hop. Oo!
Çiminimin eline de konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu.
Ulan nereye döktü? Hop. Buraya.
Çiminimin eline de konmuştu.
Oha! Evet. Bu sefer inanmıyorlar. Oo, gerçekten sıçtı.
Terbiyesiz.
Evet.
İyice küfürbaz olmuşsun.
Oha! Dokundu.
Çimin dur Eloyloş.
Ondan sonra saçına böyle yaptık.
Mini mini bir kuş donmuştu. Çiminin eline de konmuştu.
Oha! Defter fırlattı.
Aa, çimen.
Bu sefer bu mu şaka yapacak? Evet, öyle yapacak.
Nay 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 nay.
Oo, bak böyle oldu.
Nay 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 nay.
Evet. Aa, şarjım 5. Oo. Ha. Evet arkadaşlar, videomuz da sona erdi. Şarjım 5. Bay bay.